Karanlıkta yürüyen bir kişi elindeki feneri önüne doğru tutar. Işığı çok ileriye tuttuğunda karanlıkta kaybolur. Geriye tuttuğunda yolu yine göremez. Günlük hayat da işte tam olarak böyledir. Karanlıkta yürürüz, gelecek bilinmezdir. Geçmişse artık elimizden çıkmıştır. Elimizde yalnızca bir fener vardır. Bu fener sabrımızdır, baş etme gücümüzdür ve odağımızdır. Bu gücü bugünün zorlukları için kullanmalıyız. Ama çoğu zaman bu gücü geçmişe ve geleceğe dağıtırız. Sonra da bugünü taşıyamadığımızı sanırız. Dün ile bugünün kavgası yarını öldürür. İnsanların çoğu bu kavgada sıkışmış durumda. Geçmişin pişmanlığı, geleceğin kaygısıyla boğuşuruz. Bugünkü sorumluluklarımızı erteleriz. Yüzleşmekten kaçarız ve bugüne gereken zamanı ayırmayız. Sonuç ne olur? Sorunlar büyür, çözüm zorlaşır. Oysa çözüm çok basittir. Fenerin ışığını önüne tutmalısın. Yani odağını bugüne vermelisin. yüzde doksan bugün, yüzde beş geçmiş, yüzde beş gelecek. Çünkü ışık nereye tutulursa orası aydınlanır.